Hayatım, yemek ne zaman hazır olacak?
Yarım saate hazır.
Nefis pizzanız 30 dakikada kapınızda. Gecikirse anında bedava.
Merhaba, Domino's Pizza ben.
Hey Domino's!
Domino's 30 dakikada lezzet kapında.
Papia, tam 3 katlı. Çünkü daha iyisine layıksın.
Ev Turkcell'le nasıl indirimli konuşmaya başlarsınız? Evinizdeyken cep telefonunuzdan 8008'i arayın. Cebinize gelen onay mesajıyla Ev Turkcell aboneliğinizi başlatın. Evinizdeyken sabit hatları aramanın en uygun yolu Ev Turkcell. Turkcell'den.
Buyurun, oturun.
Peki.
Kartınızı uzatın. Kalsın avucunuzda.
Tamam.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Sakın açmayın. Görüyorum. Yaz boyu büyük sürprizler görüyorum. Bir, çok yakında bir Apple MacBook Air.
Gerçekten mi?
E bakın kartınıza.
Aha, burada.
Flex'iniz varsa 10 Apple MacBook Air'den biri sizin olabilir. Flex'iniz yoksa Flexi yazın, 3340'a mesaj atın. Kartınız size gelsin. Flexi, sahibinin sesi, garantiden.
Bir Michelin lastiği uzun ömrü sayesinde dünyanın çevresinde birden fazla tur atabilir. Ne zaman duracağını da iyi bilir. Ve size ilk kilometreden son kilometreye kadar alıştığınız yüksek performansı sunar.
Yakıt tasarrufu için aracınızı az kullanmayı düşünebilirsiniz. Ya da daha az yakıt gerektiren Michelin enerji lastiklerini tercih edebilirsiniz. Üstelik güvenlikten ödün vermeden.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Hemen para lazım.
Nüfus cüzdanın var mı?
Var.
Peki ya cebin?
E o da var.
O zaman kredim yaz, boşluk bırak, TC kimlik numaranı SMS olarak 3280'e gönder. Kredi cevabın 5 dakikaya cebinde. 10.000 YTL'ye kadar 36 aya varan vadelerle cebimde kredi. Üstelik evraksız kefilsiz. 5 dakikaya değişir her şey.
Bu geçen seneki derbi tıraş seti kampanyası çok tutmuş ha?
Tuttu Ali abi. Kuyruk oldu millet.
E yapsanıza bu senede. Bak size yeni sloganı da söyleyeyim. Yollarda şel, tıraşta derbi. Kalmadı şoförün derdi. Nasıl slogan ama?
Shell'den 100 YTL'lik akaryakıt ya da otogaz alanlara. Bu sefer Derbi Samurai 3, beşli paket ve tıraş köpüğüyle Derbi tıraş seti hediye.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Bir leblebinin taze mi değil mi olduğunu nasıl anlayacağız? Leblebiyi şöyle aşağı doğru bırakacağız. Bak ne yapıyor? Zıplıyor. Niye? Demek ki bayat. Taze leblebi zıplamaz. Bak bunu tadımla dene, zıplamaz. Niye? Taze leblebi zıplar mı ya?
Tadım. Taze kuru yemiş.
Hakikaten taze. Bak.
Quarter Pounder nedir? A. İngilizce dördü çeyrek geçe, B. Panda yavrusu, C. İskoçya'da köy düğünlerinde takılan çeyrek altın, D. Leziz köfteli iki peynirli bir McDonald's lezzeti.
Quarter Pounder. Quarter Pounder ne biliyorsunuz ama hala Big Mac yiyorsunuz. Biz de lezzetliyiz, biz de doyurucuyuz.
Bizi de yiyin. Quarter Pounder, McRoyal, McTurco, Double Cheeseburger ve 9'lu McNuggets. McDonald's lezzet klasikleri sizi bekliyor. İşte bunu seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz.
Coşku, neşe, sevinçle yaz geldi yine işte. Gezer varsa yanında mutlusun her adımda. Gezer rahatlık demek, modelleri rengarenk. Gezer var ayağımda, mutluyum her adımda. Mutluyum her adımda.
Gezer. Her adımda mutluluk.
Gerçek çikolata lezzete doyduğu anda ve dondurma keyfiyle buluştuğunda. Bravo! Hayalindeki lezzet.
Yatak odası büyüdü.
Salon büyüdü.
Yatak odası büyüdü canım.
Kocacığım salon büyüdü.
Yatak odası büyüdü. Yatak odası büyüdü. Yatak odası büyüdü.
Salon büyüdü.
Yatak odası büyümüş.
Büyümüş değil, değil.
Büyüdü.
İkisi de büyüdü.
İkisi de büyüdü. İkisi de büyüdü. İkisi de büyüdü.
Evi boyatınca öyle gibi görünür. Keramet boyada, maharet boyacıda. Filli boya.
Kızılay meyve aromalı maden suyu. Sağlığınız için, Kızılay için.
My name's Chas Wood. I'm chairman of the smallest football league in the world. Any additional coaching can only be beneficial.
Aim for the keeper.
This would certainly improve their game.
Anderson can go in the middle because he's late.
Come back, I've got all day.
Hopefully some of them can go on and make it into professional football.
Non-stop, you keep on coming. Non-stop, you keep on coming. Anyone, anywhere else is better than me. There's no one me. There's no
Turkcellilere binlerce kontör kazandıran telefon Sony Ericsson T250. Kameralı ve FM radyolu bu telefonla faturalı hatlara 1000 dakika, hazır kartlara binlerce kontör hediye. Turkcellilere özel 129 YTL. Üstelik bonusla peşin fiyatına 5 taksitle. Şimdi Turkcell Ekstra ve Turkcell satış noktalarında. Turkcell'li ol, sen de kazan.
Papya. Tam üç katlı. Çünkü daha iyisine layıksın.
Kraliçe 2. Elizabeth'le İstanbul'a gelen İngiliz askerlerinin rezalet gecesinde gözden kaçan çok önemli bir ayrıntıyı yakaladık. Sarhoş İngiliz askeri Osmanlı kültürüne nasıl hakaret etti?
Hayır hayır.
Tüylerinizi diken diken edecek, olay yaratacak detay.
Çok kötü ya.
Büyük skandal bu gece saat 23.45'te bizden kaçmazdı.
Çete kurmak ve yönetmek suçundan 3 yıl hapis cezasına çarptırılan Adnan Oktar ceza almasından kimleri sorumlu tuttu?
Mahkemeyi asıl etkileyen şey böyle feryat figan insanları bağırttırmaktır televizyonlarda. Bu mahkemeyi etkilemek. İşte bu etkiler.
Cezaevi yolu görünen Adnan Oktar'ı yakan ifadelerde neler var?
Benim cezaevine girmem işte Mehdilik alameti.
Müslümanları Allah'la aldatanları Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Objektif'te deşifre ediyor.
Müslüman camianın anası dini ağlatılıyor.
Canlı yayın Objektif. Yarın 24'te Fox'ta.